Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ele. Bugün sizlerle birlikte dizimizde kaldığımız sahnenin ardından ise ilerleyen bölümler içerisinde gerçekleşen olaylardan bir tanesi şu. Bildiğiniz üzere Kartal ve Efe'nin arasında gergin anlar yaşanacak ama ilerleyen bölümlerde aralarındaki buzlar eriyecek. Onun haricinde ise A Z D'den bomba bir plan bekliyoruz. Kartal'ı yeniden kullanacağını tahmin etmekteyim. Kartal'ı kullanma amacı ise şu olacağını tahmin ediyorum. Bildiğiniz üzere Bahar'dan Kartal'a en büyük darbe vurulmuştu. Bildiğiniz üzere Korkmaz'da yemek yediği için. Bunun haricinde ise sizce ilerleyen bölümler içerisinde nasıl bir bölüm gerçekleşecek yorumlar kısmında belli ederseniz sevinirim. Sizce üç kuruş dizisi hiç bitmesin diyenler ise yorumlarda yine like sayılarını belli ederek bize bildirebilirler. Bir de size şunu sormak istiyorum. Dizimiz sizce aksiyon dolu sahneler yaşanıyor mu, yaşanmıyor mu? Bunları da belli edelim. Dizimizde bomba bir şekilde aksiyonların artması için yeni oyuncularla birlikte anlaşmalar imzalanacağını tahmin etmekteyiz. Yeni oyuncularla birlikte anlaşmalar imzalanacağı anda işte şunun bilgisini verebilirim. Dizinin reyting sayıları tavan yapıp hatta bırakın ikinci sezonu dördüncü sezona kadar yolunun çıkacağını tahmin ediyorum. Umarım bu şekilde tahminlerimiz doğru bir şekilde yanıt verir. Onda geçtiğimizde ise dizimize hangi oyuncular katılmalı, bunları da yorumlar kısmında belli etmenizi istiyorum. Kısaca baktığımızda ise yorumlar ve videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz ve size şunun bilgisini vermek istiyorum. Videoyu beğendiğimizde ise önerilenlere çıkma olasılığı daha fazla ve senaristlere sesimizi duyurma şansımız olacaktır. İlerleyen bölümler içerisinde Kartal rolüne daha fazla çatapat sahneleri verilmesini istiyoruz diyenler de yorumlarda kendilerini belirtebilirler. Dediğimiz gibi şu anda ise baktığımızda ise Kartal rolünün çatapat sahneleri zaten bir tık artacak. Bunu da size için bilgisini verelim. Onun haricinde ise geçtiğimizde ise Azade ile X'in anlaşması yapacağını tahmin etmekteyiz. Azade ile X'in anlaşmasının ardından ise güzel bir şekilde senaryolar bizi beklemekte. Onunla geçtiğimizde Yamaç Koçovalı senaryoları veya Cumali Koçovalı dahil olacak gibi senaryolar ortada dönmekte. Bence ikisinden birinin diziye katılacağını tahmin ediyorum. Sizce hangisi katılmalı? Yine bunu da yorumlarda yazın. Kısaca baktığımızda ise bu dizi tamamıyla birlikte sizin isteklerinize göre ilerlemekle yükümlüdür. Bilginiz olsun. Çünkü siz izleyicisiniz. Senarist de sizin istediğiniz şekilde yazabilir diye tahmin etmekteyim. Umarım da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.